Okulumuz üç B sınıfı öğrencisi Aleyna Sayın'ı Atatürk Çocuk Olmuş adlı şiiri okuması için büyük büyük alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza.
Dik de çek hocam, arada dik de çek. Hikaye de yazarız.
Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta.
Hadi de yap.
Gülüyor gözlerinin içi, gülüyor gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar, ben verdim size bayramların en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.